Atıyorum yani biz bu 80 kişiyi Bolu'dan toplarsak abi.
Kulüp Başkanımız Sayın Savaş Abak ve yönetim kurulu arkadaşları bugün ziyaretimize geldiler. Memnun olduk ziyaretlerinden dolayı. Ve başlattıkları bir kampanyaya da destek olmak üzere elimizden gelenin yapacağımızı sözünü verdik. Kampanyada çok güzel, Bolusporumuzun bu zor şartlarda personel giderlerinin en azından 80 tane personel giderimizin Bolu'daki iş adamlarına desteğinden bize bahsetti. Biz de bunu çok uygun gördük. Bir tane personelimizin bundan sonra maaş ve giderlerini inşallah nasip olursa biz karşılayacağız. Tabii bu Boluspor bizim Boluspor'umuz. Sadece Okan Tur ailesi olarak bizler değil de diğer iş adamı arkadaşlarımızın da, iş insanı arkadaşlarımızın da bu kampanyaya destek vermelerini çok isteriz. Savaş Başkanımız zaten elinden geleni yapıyor. İnşallah da playoff'lara doğru da gidiyoruz. Boluspor bizim Boluspor'umuz. Bundan sonra da Boluspor'a başarılar diliyoruz. Tekrar söylediğim gibi diğer iş insanlarının da bu kampanyaya katkı ve destek vermelerini rica ediyorum.
A takım hariç 70-80 personel olduğunu. Bugün Okan Tur'dayız. Okan Tur ilk yarı bize büyük bir destek oldu. Buradan Mehmet abiye ve İlhan abiye tekrar bir teşekkür ediyorum. Sizlerin de bildiği gibi biz Trendyol 1. Lig'deyiz ve kulüplerin A takım harici yaklaşık 60 ila 110 personeli var. Bizim kulübün de yaklaşık 80 tane personeli var. Yani A takım olsun olmasın, A takım gelsin gelmesin, işte aşçısı, temizlikçisi, stadyuma bakanlar, sahalara bakanlar, fizyoterapistler. Bizde yaklaşık 80 tane personel var. Okan Tur, Mehmet abi ve İlhan abiyle geçen görüştüğümüzde sağ olsunlar, biraz önce de söyledim, bize ilk yarı bir destek vermişlerdi. Dediler ki biz bir personeli karşılayalım, bir personelin ücretini biz ödeyelim bir yıl boyunca. Ben öncelikle Okan Tur'a teşekkür ediyorum. İlhan abiye, Mehmet abiye ayrıyeten teşekkür ediyorum. Bu belki bir başlangıç olur. 80 tane personelimiz var. Yani Bolu'da bence 80 tane iş adamı, 80 tane fabrika var. Biz bu 80 personelimizi karşılayacak bir bütçe oluşturabilirsek yaklaşık Boluspor bütçesinin %17'sini, %18'ini karşılamış oluruz. Bu da bizim sırtımızdaki yükün yaklaşık 5'te 1'ini karşılamış olur.